Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Rasengan Gamers'tan Samet. Arkadaşlar bugün bu kanaldaki son videomuzu çekme e, Arkadaşlar bugün bu kanaldaki son videomuzu çekiyorum dostlarım. Aslında e, baştan söyleyeyim. Facebook'ta e, şöyle bir olay yapmıştım. E, bazı videoların altına link attım. Şu duruma hani elli like gelirse falan diye. E, bu duruma arkadaşlar elli like gelirse hani yeni kanal açacağımı söylemiştim arkadaşlar. Ancak yirmi üç like gelmiş. E, yapacak bir şey yok. E, bazı kişilerin Facebook yoktu. Öyle böyle hani yapacak bir şey yok dedim. Gerçekten hani ger hani beni gerçekten isteyenler arkadaşlar, video çekmemi gerçekten isteyenler için böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Öncelikle izninizle şunu kaldırayım. Şunu da daha bir tekrardan tazeleyeyim, tazelerim ben. Neyse. Hı. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına abi. Ee, yeni kanala geçiyoruz arkadaşlar. Yeni kanalımızın bu linki böyle zaten aşağı falan bir yerlere yazarım. User bilmem ne rasengan falan yazınca çıkıyor. Onların hepsini aşağıya ayrıntılı bir şekilde yazarım açıklama kısmına. Daha video koymadım. Bir ara bir video koydum. Introyu. Sonra kaldırdım. O burada böyle mama şeyler yazıyor. Olay bu arkadaşlar. Ee, yeni kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bu videolarımın açıklama kısmını, bütün e, altmış altı videonun açıklama kısmına hep yeni kanala linkini koyacağım arkadaşlar. Ayrıca bu videonun açıklamına, açıklamasına ve yorumuna da yeni kanalımızın linkini koyacağım arkadaşlar. Artık e, videolarımız bu kanaldan devam edecek akıcı bir şekilde arkadaşlar. Evet. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer kanalımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.